Kış günleri artıyor, doğru. Çünkü kış günleri e, hastalar yazın terliyorlar. Daha fazla idrar yapmıyorlar. Bir de en önemli şey e, mesanenin altında, makatın orada bizim böyle bir e, şey gibi, örgü gibi levator ani dediğimiz bir kas grubu var. Yani bütün iç organlarımız neden yere düşmüyor? Çünkü o orada bir nevi e, bir çarşaf gibi orayı tutuyor. Soğuk havalarda e, dışarıda kaldığımızda ayaklarımızı ya da popomuzu üşüttüğümüzde bu levator ani kası spazma giriyor. Spazma girdiği için de kış günleri hastaların idrar şikayetleri daha fazla artıyor. Daha fazla idrar sıklıkları ya da tazyikte azalmaları oluyor. Bu hastalar sıcak havada durduğunda bu şikayetler ortadan kayboluyor. Onun için kışın şikayetleri artan e, hastalarımız ya ben prostat oldum diye korkmasın. Prostat hastalığı var ise, iyi huylu prostat büyümesine bağlı idrar şikayetleri var ise bu kışın da yazın da olur. Sessiz prostat e, hastaları genelde ikna etmek de zordur. Yani böyle benim şikayetim yok, her şey normal der. Ama öyle olmuyor. E, yüzde beş ila on hastada bu sessizce aynı hani bir kurbağayı atarsın da suyun içine yavaş yavaş kaynatırsın dedikleri hikaye var ya, fark etmez kurbağa diye. Yoksa kaynar suya atsan kurbağa zıplayıp kaçar. E, sessiz prostat da öyle yavaş yavaş geliştikçe hastada şikayet vermiyor ve hasta ben her şeyi normal olarak düşünüyor. E, elli yaşın üstünde erkeklerin muhakkak üroloji muayenesi olması lazım. Yani üroloğa gitmeleri lazım. Onun için elli yaşından sonraki erkekler hiçbir şey yapmasa bile hayatlarında yılda bir defa bir P S A baktırsınlar. Çünkü bu hastalığı erken tanı koyduğumuz zaman tamamen prostat kanserini tedavi ediyoruz. Hastalıktan kurtuluyor hasta. Ama geç tanı konduğu zaman uzun yıllar boyunca çeşitli tedavilerle hastalıkla mücadele etmesi gerekiyor. Ve bazen de e, yani çoğunlukla da ölümle sonuçlanıyor. İdrarınız beyaz renk gelsin. İdrarınız beyaz renk gelmesi en güzel indikatör, gösterge. İdrarınız beyaz geliyorsa yeterli sıvı alıyorsunuz demektir. Su alıyorsunuz demektir. İdrarınız beyaz gelmiyorsa yeterli almıyorsunuz demektir. Klimalı ortamda durursunuz, terlemezsiniz. Bir litre içersiniz, bembeyaz gelir idrarınız. Deniz kenarına gidersiniz ya çok terlersiniz, beş litre içersiniz gelmez. Ya da yediğinizle ilgili ağır tuzlu bir yemek yersiniz, tuz içeren içinde. Su tutacağı için tuz vücutta. beş litre içersiniz sarı gelir. İdrarınızın rengine bakın. Ne kadar açıksa, beyaz en ideali, açık sarı, çok çok açık sarı olabilir. Ne kadar açıksa, ne kadar beyazsa yeterince sıvı alıyorsunuz demektir. Yani kışın iki litre, yazın üç litre iç değil. En güzel gösterge bu. İdrarınız beyaz geliyorsa suyunuz yeterlidir. Taşla karşılaştık. Mesanesinde taşla karşılaştık. Hasta mesane taşının alınması gerektiğini söyle, söyledik. Ancak mesane taşının alı neden olduğunu, sebebinin hastanın yeterli miktarda idrarını tam yapamaması olarak ifade ettik. Hastanın hem mesane taşını hem de prostatını kapalı olarak ameliyat ettik.
E, şu an hastamız gayet iyi bir şekilde birinci gün taburcu oldu, evine gidiyor. Böyle ilginç bir taş, yani e, taş böyle e, üç santimden büyük, üç buçuk dört santim civarında. Sanki yıldız gibi her taraftan bir e, kol atmış, ahtapot yaratık gibi kol atmış bir taş. E, çeşit çeşit taşlar olabiliyor. Daha e, meslek hayatımda dört beş santimlik çok büyük yumruk gibi taş da çıkardım. Çok küçük birer santim, beş milimlik böyle elli altmış tane taş da çıkardım. Yani o an kimyasal madde nasıl olsa onlar mesanenin içinde taşlaşıyorlar. Gördüğünüz gibi her tarafa kol atmış sanki bir yaratık gibi taşımızı e, gördük. Bu lazerimiz, lazerin ucundan gördüğünüz gibi kapalı olarak toz haline getiriyoruz. Kum haline getiriyoruz. Kalan parçaları da dışarı alacağız.